Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet, itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle mübarek Şaban ayının ibadet, itaatlerini, münacatlarını hepimizden en güzel şekilde kabul buyursun. Cunade bin Ebi Umeyye şöyle rivayet eder. İmam Hasan aleyhissalatü vesselamın şehadetiyle sonuçlanan hastalığında yanına gittim. İmamın önünde bir leğen vardı. İmam kustuğu kanı leğene döküyordu. Muaviye'nin verdiği zehir etkisiyle parçalanan ciğeri leğene dökülüyordu. Fekultu ya mevlay ma leke la tualicu nefsek. İmama dedim ki efendim niçin tedavi olmuyorsunuz? İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ya abdallah bima za ualicul mevt. Ey Allah'ın kulu, ölümü neyle tedavi edeyim? Dedim ki Allah'tan geldik, Allah'a tekrar döneceğiz. İmam aleyhissalatü vesselam daha sonra bana dönerek şöyle dedi. Allah'a yeminler olsun ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem imamet makamının Ali ve Fatime evlatlarından 12 kişiye verileceğini ve hepsinin zehir veya kılıçla öldürüleceğini haber vermiştir. Ravi diyor, leğeni imamın önünden aldım ve beka salavatullah aleyhi ve ali. İmam aleyhissalatü vesselam ağladı.
Kâle fekultu lehu izni yebne Resulillah. İmama arz ettim, ey peygamberin evladı, bana nasihat et, bana nasihatta bulun. İmam Aleyhisselatü Vesselam uzun bir nasihatta bulundu. Nasihatının bir bölümünde şöyle buyurdu. Ve'mel li dünyake keenneke te'işu ebeden. Dünyada ebedi kalıcıymış gibi çalış. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam bu nasihatında birkaç önemli ve hayati meseleye değinmiş ve parmak basmıştır. Hakikatta İmam aleyhissalatü vesselam dünyaya bakış açımızı şekillendiriyor. Bir müminin, bir Allah kulunun dünyaya bakışı nasıl olmalıdır? Dünyayı hangi gözle görmeliyiz? İmam Aleyhisselatü Vesselam nasihatının ilkinde dikkat ve teveccühleri dünyaya çekmiştir. Ve'mel li dünyake keenneke te'işu ebeden. Dünyada ebedi kalıcıymış gibi çalış. Sanki hiç ölmeyecekmişsin gibi dünyada çalışıp çabalamamız gerekiyor. Dünya çünkü ahiretin tarlasıdır. Beşer ise ahiret yurdunun keyfiyetini, kemmiyetini, nasıllığını bu dünyada yapmaktadır. Amelleriyle, yaptığı işlerle, çalışmalarıyla, mücadeleleriyle. Dolayısıyla beşer ciddi bir şekilde dünyada çalışmalıdır. Her iki cihanı abat etmeye gayret göstermelidir. Müfessirlerimiz İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın şu buyurduğu cümleyi iki şekilde tefsir etmişler. Bir, dünya ve dünyevi işleri titizlikle sağlam ve güzel yapılmasını. Yani dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi çalışından maksadın bir, dünyevi işlerinizi titizlikle sağlam ve düzenli bir şekilde yapın. İnsan 3-5 günlük dünyadır deyip işin titizlik ve sağlamlığına gerek yoktur düşüncesinde olmamalıdır. Yaptığı işi gayet sağlam ve yerinde yapmalıdır. Belki de benden sonra gelecekler bu işlerden istifade edip öyle sağlam bir şekilde yapmalıyım düşüncesinde olmalıdır.
Bir gün Sasan padişahlarından birisi çok yaşlı birisinin ceviz fidanı diktiğini gördü. Biliyorsunuz ceviz fidanı çok geç meyve verer. Hurmadır bu gibi fidanlar çok geç meyve verer. Padişah bu yaşlı adamın yanına gelerek dedi: meyve vermesi uzun olan bu ceviz ağacını kimin için dikiyorsun? O yaşlı arif bilge şöyle cevap verdi: bizden öncekiler dikti, biz faydalandık, biz istifade ettik. Şimdi biz dikeceğiz, bizden sonrakiler istifade etsin. Dolayısıyla işlerimizde bu düşünceyi baz almamız gerekiyor. Sadece kendi yaşadığımız dönemi kendimizi nazara almamalıyız. İkinci tefsirinde ise müfessirlerimiz şöyle buyuruyorlar: dünyevi işlerde acele etmeyin. Sakin ve paniklemeden gayet metin vakarla hareket edin. İnsan artık elimden çıktı fırsat, telafi edemem düşüncesinde olmamalıdır. Belki vakitin çok olduğunu, etraflıca düşünme fırsatının olduğu düşüncesinde olup acele etmemelidir. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şehadet yatağındayken evlatlarına vasiyet etti. Vasiyetlerinin bir bölümünde İmam Hasan aleyhissalatü vesselama şöyle buyurdu: uhrevi işlerle karşılaştığında hemen yap. Yani kıyametini abat edecek hayrat ve güzellikler, sevap olan işlerde hemen yap, erteleme. Dünyevi işlerinde ise, dünyevi işlerle karşılaştığında ise acele etme, etraflıca düşün, iyice ölç biç, düşün ki yararına olsun. Acele ederek hata etme. Dünya ve dünya nimetlerinden ne isteyeceğimizi, ne alacağımızı iyi bilmemiz gerekiyor, iyi bellemeliyiz. Dünya nimeti hakikatta ahirete yardımcı olmak için var edilmiştir. Beşerin hizmetine verilen bunca mallar, bunca nimetler beşere saadete götürecek bir köprü olarak kullanılmalıdır. İmam Kazım aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor: dünyada helal, mürüvvet ve şahsiyetinize leke getirmeyecek ve ısrafa götürmeyecek nasibinizi ve payınızı alın, unutmayın.
Bunlar dininize yardımcıdır. Yardımcı kılın bunları dininize, itikat inancınıza. Dünya malı bizi şımartmamalıdır. Dünya malı bizi ısrafa götürmemelidir. Dünya malı bizim izzetimizi, şerefimizi, yüceliğimizi lekelememelidir. Öyle kullanmalıyız ki bu dünya malını izzet, şeref, yücelik kazanmamız gerekir. Dinin dünyaya, dünyanın da dine feda edilmesi bizim şeriatımızda yasaklanmıştır. Hadislerimizde şöyle buyuruluyor. Leyse minna men tereke dünyahu li dinihi ve dinehu li dünyahu. Dünyasını ahiret için, ahiretini de dünyası için feda eden bizden değil buyurulmuştur. İkisini bir arada götüreceğiz. Dünya ve ahiretimizi dengeleyeceğiz. Birbirlerine zarar vermeyecekler. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Nehcül Belaga Hikmet 131'de dünyayı kınayan adamı görünce şöyle buyurdu. Hani yer yer hepimiz kınıyoruz ya dünyaya, yer yer sitem ediyoruz ya dünyaya. Emir-ül Mümininin de yanında birisi böyle sitem ettiğinde, dünyayı kınadığında Emir-ül Müminin şöyle buyurdu. Uzun bir hadistir. Sadece inşallah kesintilerini huzurlarınıza arz ediyorum. Ey dünyayı kötüleyen, aldatıcılığına kanan, boş şeylerine kapılan kişi, dünyaya aldandıktan sonra mı kötülüyorsun dünyayı? Sen mi dünyayı suçluyorsun, dünya mı seni suçluyor? O seni ne zaman aldattı? Toprakta çürüyen atalarının helak olduğu yerler mi? Yoksa toprak altındaki analarının içinde yattığı yerler mi seni aldattı? Dünya ona doğru davranana doğruluk yurdu oldu. Ondan bir şey almaya çalışanlara afiyet yurdu oldu. Ondan azık toplayanlara zenginlik yurdu oldu. Ve onunla öğüt alana öğüt nasihat yurdu oldu. Dünya Allah dostlarının secde yeri oldu. Meleklerin namazgahı oldu. Vahyin iniş yeri ve dostlarının ticaret yurdu oldu.
Onlar orada çalışmalarıyla rahmeti elde ettiler, cenneti kazandılar. Oysa dünya belasıyla belayı onlara örnek verdi. Neşesiyle onları neşeye teşvik etti. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'dan başka birisi dünyayı böyle güzel tarif edemezdi. Emir-el Müminin herkesin anlayabileceği güzel bir biçimde dünyayı bize vasfetti. Hakikatta dünya kötü yer değil, insanlar kötü oluyor. Dünya malı fi nefsi, kendi zatına, kendi başına kötü bir şey değil. Bizler o dünya malını kötüye kullanıyoruz. Yapılan işlerde titiz olunmalıdır. Ciddiyet ve hassasiyet gösterilmelidir. Rivayetlerimiz bu konu üzerinde çok durmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnna Allaha yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinehu. Yüce Allah sizlerden yaptığı işi sağlam ve titizlikle yapanı sever. Allah titiz insanları sever. Yaptığı işi hakkıyla yapanı sever. Allah yaptığı işi hakkıyla yapıp işin üzerinde titizlikle hassasiyet gösterenleri sevmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim dünyadan geçtikten sonra oğlunu mezara koyup toprak verildiğinde Peygamberimiz titizlikle mezarı düzeltti eliyle. Daha sonra şöyle buyurdu. Sizlerden her kim bir işi yaparsa titizlikle sağlam yapsın işini. Sa'd bin Muaz peygamberin yakın dostuydu. Sa'd bin Muaz'ın mezarını kendi eliyle yaptı. Sa'd bin Muaz peygamberimizin büyük sahabesiydi. Uveys kabilesinin büyüğüydü, şeyhiydi. Öyle bir şahsiyetti ki peygamberimiz Medine'ye hicret etmeden o Medine'de İslami tebliğatı ederek peygamberin geliş zeminesini oluşturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra da var gücüyle, samimiyet, ihlasla gece gündüz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanında yer aldı. Din ve şeriat için zahmetlere göğüs gerdi. Sa'd bin Muaz Hendek Savaşı'nda yaralandı ve aldığı yarayla da şehit oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem onun cenaze merasimine özel bir ilgi gösterdi, özel bir alaka gösterdi.
Onun tabutunu omuzlandı. Kendi elleriyle mezara bırakıp onun mezarını titizlikle düzenledi. Ve daha sonra Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ben bu mezarın eskilip çürüyeceğini çok iyi biliyorum. Fakat Yüce Allah yaptığı işi düzgün ve titizlikle yapan kulunu sever. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, özellikle peygamber hanedanına tabi olanlar, Müslümanlar işlerini hakkıyla yerine getirmelidir. Titizlikle işlerini ifa etmelidir. İş yerinde, iş hayatında, okulunda, çalışma hayatında işlerini titizlikle yerine getirmelidir. Etraftaki insanlar, çalışma arkadaşları bunu erine örnek ve olgu göstermelidir. O titizliğiyle, dürüstlüğüyle, işe olan ilgi ve alakasıyla bunu örnek göstermelidirler. İşi iş olsun diye yapılmamalıdır. İşin hakkı eda edilmelidir. Arz olunduğu gibi bunca hadisler işin titizliği konusunda Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam'dan naklolunmuştur. Allah Azze ve Celle bizleri işlerini titizlikle yapan salih, mümin kullarından karar kılsın.